Mostar'da bir tekke. Osmanlı tekkesi. Yandan yine aynı şekilde nehir akıyor. Şırıl şırıl. Harika. Eskiden bu güzel su sesleri eşliğinde buradan ders alıyorlarmış. Tam neresi dağın, ama nasıl bir dağ? Kayalık bir dağ. Telefondan çok şey gözükmüyor ama çok büyük bir dağ yani. Acayip. Bu su da bu dağın arasından mı geliyor, altından mı geliyor, nereden geliyor? Yukarıya doğru geldik. Az önce karşıdaydık. Tekkeyi yukarıdan izliyoruz şimdi. Şu suyun geldiği o kayanın dibine gideceğiz. Tekke karşımızda. Tekke zaten tadilat yapılmış, bayağı belli. Yani şu kayalar var ya, o kadar harika görünüyor ki. Şu yukarılar falan. Orada mağara gibi yerler var. O kadar harika görünüyor ki. Yani buradan telefondan nasıl görünüyor bakalım. Televizyondan bakınca anlayacağız. Küçük bir şelale gibi olmuş. Bu dağın altından bu su nasıl geçiyor? Bakalım görelim nasıl geçiyormuş. Evet, geldik. Evet, geldik. Orada bir türbe mi var? Ne var orada? Ya görüyor musun buradan nasıl geçiyor? Kayanın altından artık. Dağ yani, kaya dediğimiz dağ. Şurada yine bir mağara gibi bir şey var. Şu Şu bölümü de gezmek için, sadece şurayı gezmek için on euro istiyorlar. Ya eskiden işte. Eskiden buralar o kadar sakinmiş ki adamlar ne güzel gelmişler, en güzel yere tekke yapmışlar. Tekke dediğimiz ne? Şimdiki okullar. Okul düşün, üniversite düşün. Eğitim yeri.
Şuraya ayağımızı
İslami eğitim yeri düşün yani. Ne güzel. Evet, tekke videosunu sonlandırıyoruz. Buradaki gezi yerimizin son görüntüleri çok güzel. Zaten saat ilerledikçe yavaş yavaş insanlar da dökülmeye başlıyor. Biz güzel bir şekilde sakin sakin gezdik. İnsanlar da gelmeye başladı. Su sesleri geliyordur. Harika. Çok güzel.